Berdanspor Yıldırımspor 1. Amatör Küme karşılaşması Erkut Kuzeyman sahasında başladı.
Bağlar Mahallesi.
Berdanspor küme düşmeme mücadelesi veriyor. Son haftalarda kazandığı maçlarla 10 puana ulaştı. Yıldırımspor'da playoff kovalıyor, şansı az da olsa. Bakalım nasıl bir karşılaşma olacak. Bulamadı rakibinden. Şimdi Berdansporlu Metehan'da kaldı. Metehan içeri doğru bir top. Muharrem gitti. Tehlikeli pozisyon. Muharrem biraz açtı topu ayağından çevirdi ama kaleci Zafer'de kaldı top. Avantaja bıraktı hakem. Şimdi Doğuş sol tarafa döndü. Beco'nun pası Akın. Tehlikeli bir atak. Akın. Beco karşı karşıya. Beco yerde kaldı. Oyun sürüyor. Faul. Berdanspor lehine dedi hakem. Sağ tarafta Emre'ye doğru bir top. Emre Şimşek gördüğüm kadarıyla geriden geldi. Şimdi Sezer boş durumda Abdullah gördü. Abdullah'ın pası geçmedi. Akın çok müsait pozisyondaydı. Şimdi bir kontratak. Utku. İçeriye doğru bir top. Muharrem ve Beco. Muharrem karşı karşıya gidiyor. Muharrem bıraktı golü, 1-0 öne geçirdi takımını. Berdanspor 1, Yıldırımspor 0.
O çocuk forvet oynuyor.
Şimdi ceza alanı içerisi Metehan. Metehan pası, şut, Zafer. Döndü top. Tekrar vurdular. Kaleci Zafer yine başarılı bir hamle yaptı orada. Korner.
26 tane.
Metehan ortasını yaptı. Tehlike karıştı. Gol oldu. 5 numaralı Yaşar 2-0 öne geçirdi takımını. Taç atışı. Uzun gol pozisyonu. Üçüncü gol mü geliyor? Zafer. Evet, Hüsnü'nün vuruşunu Zafer önledi. Korner oldu. Dışarıda içeri doğru gönderilen top Zafer. İçeri doğru. Gol pozisyonu Abdullah. Abdullah'ın vuruşu Enes kurtardı topu. Korner. 2-0'lık Berdanspor üstünlüğü var maçta. Akın havalandırdı topu ceza alanı içine Enes. Gol oldu ama faul diyor hakem pozisyona.
Enes. Mete'den sekti.
Hadi lan Metan.
Emirhan Metehan, Metehan gol oldu, 3 oldu.
Atla Metan, attı vallahi. Vallahi attı Metan.
Emirhan'ın hatası yine 0 oldu. Oğuzhan ve Ege topun başında. Oğuzhan vuruşu Enes aldı. Doğuş Bece'ye doğru. Bece gitti soldan aldı topu.
Of lan, çok güzel hareket yaptı valla. Çok güzel hareket yaptı.
Evet.
10 numara, helal olsun.
Oyna dedi hakem. Muharrem. Kontratak daha az adamla yakalandı yine Yıldırım Spor.
İsmi ne onun? Başka bir şey diyor çocuğa.
Araya atılan top.
Ha Bijoni. Ha.
Bir hata.
Hadi Metan.
Metehan'ın pası 11 numaralı oyuncu vurmadan bir hamle geldi oradan.
Lan 8 ne yapıyorsunuz lan siz?
Şimdi Alperen vurdu. Son anda Zafer kaleye girmekte olan topu kontrol etti.
Niye? Ha, sonradan şey oldu. 11'den bir şey çıkmaz. 11 aldı ama.
Doğuş. 3 numara Vedat sert bir harekette bulundu. Şimdi Sezer. Sezer'in pası Ahmetcan. Pas oldu bu.
Bravo Enes!
Beco. Enes kurtardı. Out oldu Beco'nun plasesi. Şafak'a doğru bir top Şafak indirdi. Doğuş gol pozisyonunda. Doğuş.
Bravo Enes!
Enes.
Kaleci ya! Vurma.
Emre Öztümçek. Oğuzhan. Pası. Sezer attı golü. 3-1 oldu.
Tamam da.
Emirhan. Top yırtılmış hakikaten lan, hala oynatıyor onu la.
Sanki ama harbi çocuk çok iyi vurdu. Hayır, top gidiyor. Zink diyesi alt direğe gidiyor. Patladı lan, yumurta çıktı toptan.
Lan hala oynatıyor o topla, baksana.
Hala oynatıyor ama ha. Hakikat lan top yok lan. Ya yumurta top, yumurta top.
Abi çıkmış çıkmış baksana, sökülmüş top ya.
Hoca top patlamış ha.
Hala görmüyor onu ha.
Top. Şuna bak ya, ayak Hocam topa bak hocam.
Kaçan. Sol tarafta atak. Kaleye şut. Zafer.
Hocam top patlamış hocam.
3 numaralı Vedat'ın vuruşu.
Topu değişti.